Dalnet ekibi olarak herkese mutlu günler dileriz. Bu videomuzda sizlere cPanel'den nasıl e-posta oluşturabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle size gönderilen bilgilerle cPanel kontrol panel arayüzümüze erişim sağlayıp kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra oturum açma butonuna tıklayıp kontrol panelimize giriş yapıyoruz. Daha sonra e-posta başlığı altında e-posta hesapları bölümünü bulup tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada e-posta hesaplarımız eğer daha önceden oluşturulduysa bu şekilde listelenecektir. Eğer yeni oluşturmak istiyorsak sağ tarafta bulunan oluştur butonuna tıklayıp yeni sayfamıza giriş yapıyoruz. Önce kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ardından kendimiz istersek bir şifre belirleyebiliyor ya da sistem tarafından belirlenip bunu kendimiz için kaydediyoruz. Daha sonra kotamızı belirliyoruz. Bütün işlemler tamamlandıktan sonra en son bir kontrol edip oluştur butonuna tıklıyoruz ve e-posta hesabımız oluşturulmuş oluyor. Daha sonra bu e-postaya ait şifre ya da kota bilgilerini güncellemek istersek açılan sayfada yönet bölümüne basıp yeni şifremizi bu şekilde oluşturup veya kotamızı güncelleyip kaydedebiliyoruz ya da e-mail hesabımızı tamamen silebiliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.